Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Elimizin ucunu berkittik. Şimdi tığ battığımızı da arkadaşlar şimdi tığ battığımızda şöyle alıyoruz. Şuradan aldık arkadaşlar. Alttan girdik. Alttan girdik. Düğümledik. Arkadaşlar bir zincir çektik. 1 2 1 2 baş aldık. 1 2 3 dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar. Üçünü atlıyoruz. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 tane arkadaşlar. Şimdi şuradan 1 1 2 3 4 5 6 5. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6. Şimdi arkadaşlar şuradan 1. Şimdi bir zincir çekiyor arkadaşlar. Şimdi bir örümcek. Bak 1 2 1 2 3 4 4 3 atlıyor, dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar. 1 2 3 1 2 3 4 5 tane zincir. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi arkadaşlar şuradan dibine düğümlüyoruz. Gene aynı yere. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir şeye örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi 1 2 baş alıyoruz. 1 2 3 atlıyoruz. Dördüncüye düğümlüyoruz arkadaşlar. 1 2 3 1 2 3.
4, 5 tane zincir çekiyor. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi şu trabzon aşağıda sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar şimdi tığ battının dibine de düğümlüyor birini. 7 oluyor. Bir zincir çekiyoruz gene. Bir zincir çektik. Örümcek yaptık. Tekrar 1, 1, 2 baş aldık. 1, 2, 3. Şimdi üçüncü, dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar gene sık iğnesi bir düğüm yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi şuraya tığ battının dibine düğümlüyor arkadaşlar. Düğümledik. Bir zincir çektik. Bir de <clears throat> 1, 2 tane baş aldık gene. 1, 2, 3 atladık. Dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 düğümlüyor arkadaşlar. 1, 1, 2, 3, 4, 5 düğümlüyor. 1, 2, 3, 4, 5 düğümlüyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi şuraya sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar şu dibine de battık. 1, 2. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Şimdi çiçeğini yapacağız arkadaşlar. Şimdi şundan şu ortadakına trabzon yapacak 16 tane.
1 2 tane yaptık arkadaşlar zincirimizi. Şimdi şunun ortasında ana şey diyor. Bak buna çatılacak, buna çatılacak. Şurada ortada göbek olacak. 1 2 3. Şimdi arkadaşlar 1 2 trabzon arkadaşlar. Bir baş alıyor, 2 de çekiyor. 3 4 5 6 7 8 9 10 10 1 2 11 12 13 14 15 16 tane yapıyor arkadaşlar. Bitirdik. 1 2 3. Şimdi şuraya düğümlüyor üçü de, zinciri de. Şimdi şuradan 1 1 1 2. Arkadaşlar şimdi uzun çekilecek. Şuradan yanmamış arkadaşlar iyice. 1 2 3. Şimdi şuraya Şimdi arkadaşlar şunu da yakalım. Arkadaşlar şundan yapacağız. 1, 2, 1, 1. Şimdi şuradan giriyorum arkadaşlar. 1, 1, 2, 3. Buradan girmiyorduk, doğru ya. Tersi oluyor arkadaşlar, kusura bakma. Şimdi şöyle ters çevirip şuradan yapacağız. Şimdi şuradan giriyor. Bir zincir çektik. Şuradan alıyoruz.
1 2 1 2 3 tane alıyor arkadaşlar. Birini atlıyor, ikinciye yapıyoruz. Dolguyu 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 3 1 2 3. 1. Arkadaşlar şimdi şuradan giriyor. 1 2 1 2 3. Şimdi şuraya yapıyoruz. 1 2 3 1 1 2 3 3 6 6 3 6 7 3 6 7. Şimdi arkadaşlar şuradan 3 6 7 bir zincir çekiyor arkadaşlar. Şimdi bir şuradan sık iğne arkadaşlar. 1 2 3 4 1 2 3 4. Şuradan düğümlüyorum arkadaşlar. Geri çeviriyorum. Şimdi şuradan bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5.
Bir zincir çekiyoruz. Şuraya. Şimdi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi şuraya geçiyor. Şimdi geri çeviriyor. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir çekiyor. Şuraya sık iğne yapıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Geri dönüyor. Şuna düğümlü yok. Bir zincir çektik. Şuraya bir sık iğne yani dolduruyor. 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Şimdi şuradan bir zincir çekiyor. Şuradan sık iğne yapıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4 yapacaktık. Şimdi şuradan bir zincir çekiyorum. Ona düğümlüyor arkadaşlar girerken. Bir tane zincir çektik. Şimdi şuraya sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Şimdi düğümledik. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Bir zincir çektik arkadaşlar. Sık iğne yaptık bir tane. 2 tane. 3 tane. 4 tane. Arkadaşlar 5 tane sık iğne yaptık. Bak oraya. 5 4 tane zincir çekiyor. 1 2 3 4. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlü bir zincir çektiğimiz yere düğümlü yok. Şimdi buraya bir zincir daha çekiyor. Şuraya bir sık iğne yapıyor. Çirtikleri güzel durmak için. 1 2 3 4 5. 5 tane zincir çektik. Düğümledik. 1 2 3 4 5 düğümledik. 1 2 3 4 5 düğümledik. Şimdi bir zincir çektik arkadaşlar. Şuraya düğümledik. Bir zincir çektik. 2 3 sık iğne yapacak arkadaşlar. Buraya zincir çektik. Geri çıkarttık. 1 2 3 4 5. Arkadaşlar 4 tane zincir çekeceğim. 1 2 3 4. Şimdi şuraya delik oluşuyor bir zincir çektiğimizden oraya düğümlü yok. Şimdi bir zincir çekiyor şuraya, bir yani sık iğne yapıyor. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyor. Düğümlü yok. 1 2 3 4 5. Arkadaşlar 5 tane zincir çektik. Düğümledik. 1 2 3 4 5 düğümledik. Bir zincir çektik arkadaşlar. Şuraya düğümlüyor. Sık iğne yapacağız. 1 son oluyor. 2 3 4 5. 1 2 3 4 tane zincir çektik. Geri şuraya aynı bir zincir çekiyor. Orada el delik oluşuyor arkadaşlar. Oraya gözüm. 1. Şimdi şuraya sık iğne yapıyoruz. 1 1 2 3 4 5. Arkadaşlar 1 1 2 3 4 5 2 düğümledik. 1 2 3 4 5. 3 tane, her gözüye 3 tane kiprik yapıyoruz. 1 2 1, 2. Şimdi arkadaşlar oyamız şöyle oluyor. Çok güzel oluyor. Şimdi şuraya göstereceğim. Arkadaşlar oyamız bu. 3 tane koyuyor araya. Arkadaşlar oyamız bu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bak. Hoşça kalın.